Selamünaleyküm arkadaşlar. 1v1 yatıyoruz Valorant'ta. Kuzenim var yanımda. Hoş geldin Adnan.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bakalım 1v1'de nasılsın? Bakalım sana görelim. Lan lan. Hadi bakalım. Korktum lan.
Evet arkadaşlar, 1-0 Tayfun yeniyor.
Onun bir tane bir sıkıntı vardı. O yüzden Valorant'ı bilmemişti. Şimdi dedi. O yüzden şimdi başlamak zorunda kaldık.
1-0 mı? Hala.
Şey bakmayın onun için. Anca görebildik.
Ana kusura bak.
Anca görebildik. A'dan A'ya baktı bir yer yok Adnan. Onu da söyleyeyim de tekrardan. Korktum lan az önce oradan bir tuttun. Korktum oradan. Oy. Geldi. Bir silah alalım.
Kanka,
Seninle bununla vuralım bakalım. <clears throat> Operatör aldım. Sen ne aldın?
kanka ben ne alacağım? Ne aldın?
Operatör. Sniper.
Ben de onu aldım.
Hadi bakalım. Gel kapatalım o zaman. Vay ya dört suyunu açıyorsun ha.
Neredesin?
A'dayım.
A'dasın.
Aynen.
Kanka ama ayıp ediyorsun ha.
Lan lan. Hadi bakalım.
Ayıp ediyorsun ama bak.
He he, yapacak bir şey yok. Oyun burada.
Kanka %80.
İyi tamam. Bunlar ne yapıyor lan böyle? Oy, şu an ilk defa kullanıyorum bunları ben.
Anne. Benim sistemi tuz doldurur musun? Ha. Çok susuyorum, ne yapayım? Hop. Hay ben bu mesajın.
Bir dahaki el C'den delirsin, tamam mı? Bu seferlik A yapalım.
A mı B mi?
A'dayım şu anda. Sonra bir dahaki el C yaparsın.
Kanka bak bu sefer ben seni vurayım.
Vurabiliyorsan vur kardeş. Yani vurabiliyorsan vur.
Şimdi
Yok kanka ben seni vuramıyorum yok.
C'den gelsin dedi.
Yok ben seni vuramıyorum. Allah çarpsın seni
Yapacak bir şey yok kardeş.
vuracağım ama sen beni sniper'la vuruyorsun. Ne alaka?
<laughs> Yani <laughs> C'den de bilmiyorum kardeş yani.
Ne alaka onu söyle.
Bu işte beni. Ben nasıl vuruyorum seni? <laughs> C'den gel. Oo, gelmişsin beyefendi. Ay Mahmut çürüyor ya. Aa, tüh. Şunu atacaktım, özelliğini atacaktım, atamadım ya. Tüh, bir eli verdi sana.
6-1.
Aynen. Dene C'den gelsene.
Geleyim benim için fark etmez. Ay yük kalmadı, yük kalmadı. Siçim. Tövbe.
<laughs> Aa, videodayım.
Küfür yoktu değil mi?
Ben şu an C'ye geliyorum. Gel. Küfür yok da evet.
Ne? Abi.
Yani yapacağım bir şey yok kardeş.
Of. Ne güzel silah.
C'den, dene C'den gel lan.
Anne. Yaptın mı? Yürü. Yine mi C'den geleyim?
Aha.
Geleyim.
Operatör aldım ben ama haberin olsun.
Operatör.
Aha.
Ben C'deyim.
Bana diyeceğim.
Pardon değilim, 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 değilim. Yok değilim.
Laptopumu koyuyorum o zaman ben. <laughs>
Abi.
Lan lan.
Abi oyun kaçıyor bir dakika. Abi oyun kaçıyor ama bir dakika dedim.
Yani yapacak bir şey yok. Videodayız yani.
Ama bir dakika dedim.
Videodayım yani, ne yapayım ya. <laughs> Tamam yok. A'dan gel.
A'dan geliyor.
Hı hı.
Mümin. Tamam, oyun çok kasıyor ya.
Çünkü bugün var. Oo.
Baksana Allah çarpsın.
Bugün binlerde falan. Nereye kaçıyorsun kardeş?
Kanka yok, ben seni vuramıyorum, yok.
Şuna bak be, el nasıl yanıyor baksana.
Ovasına pinge bak ya.
Oo 3000 oha.
Oha, yemin ederim oha. Anne.
Spike yerleştirildi.
Yok kanka, ben oynayamıyorum, yok.
Niye? Oyun mu kaçıyor?
Ha, oyun kazı sikeceğim ya.
Ya sıfır yok. Videodayım diyorum.
Tamam. Abi 300 303 54 50 şeyim var ya. He? Bak şeyimi vurdu.
Aferin Tayfun sana, aferin.
Hı.
Aferin. Aferin sana.
C'den gel, C'den.
Gelmeyeceğim hiçbir yere.
<laughs>
Mühim var ya, bir daha sen oynarsam.
Ya bak lan, güldün mü ya? <laughs>
Ey.
A'dan gel, A'dan. A'dan pingim var.
Aha mı B mi?
Ben A'dayım, geliyorum senin mekanına doğru. Bana tipeti yerleştirdim de benim dibe ha. Bir de C'ye gitmiş baba bak. Ya ölsene.
Kanka çözsen mi?
Evet, videodayım çünkü.
Ama bak ayıp ha.
Videodayım.
Bilerek yapıyorsun değil mi?
Videodayım diyorum. Son sayı.
Allah'ım sen yardım et.
<laughs>
Bunu da alırsan var ya.
Aa.
Ha? Pingin kaç?
Pingin 80, 90, 200 oldu.
90 mı?
Hı hı. 200 oluyor bazen. Ve bitti arkadaşlar, görüşürüz. Adnan'ı çok güzel bir şekilde yendim. Hadi bay bay, görüşürüz.